Ben sesimi devlet yetkililerine, devlet büyüklerine duyurmak için sizi çağırdım. Onun için bazı şeyler göstereceğim. Haklı olduğum takdirde haksız durumuna düştüm. O yüzden karayollarının yapmış olduğu şu yol güzergahı. Ek yol yaptılar buraya. Şöyle burayı yaptılar ve güvencesini almadan, duvarını yapmadan neler oluyor? Su biriktiği zaman öbür tarafa da vermediler. Kanalizasyon da açmadılar. Duvar da yapmadılar buraya. Gel şöyle. Burada birikiyor su, biriktiği zaman direkt benim evin temeline gidiyor. Direkt benim evin temeline gidiyor. Buradan doğru evin temeline geliyor. Artı burası benim evi önü. Evi önü. Bana dediler ki yol sana vurmayacak. Yol seni etkilemeyecek. Yol maalesef etkiledi. Bana vurdu. Benim evi yönünde araba çekecek yer yok. Gelen araç buradan dönüyor. Benim evi yönünden dönüyor. Normalde bu yol buradan geçip şu aşağıdan dönecekti. Benim evi yönünden geçip aşağıdan dönecekti. Ve sana duvar yaparız dediler buraya. Burayı aldığımız zaman duvar yaparız. Duvar yapmadılar. Bu şekilde beni mağdur şekilde bıraktılar. <clears throat> Benim evin daha önce bu yol yüksekteydi. Eski yol. Buradan benim ev yönüne çıkılıyordu. Şu anda ev yönüne çıkılmıyor. Mağdur durumdayım. Kendi yeteneklerimle merdiven yapmaya çalıştım. Taşlarla. Taşlarla merdiven yapmaya çalıştım. Bana dediler ki burayı almadan önce sana buraya biz beton dökelim. Komple. Aşağıdan yukarı beton dökelim. Araba çıkmıyor buraya, beton dökelim. Tamam olur dedim ben. Betondan vazgeçtiler. Sana asfalt yapalım dediler. Asfaltlamadan da vazgeçtiler. Yani buradan çıkılıyordu daha önce. Benim garajım, şu sökmüş olduğum garaj evin üst tarafındaydı. Evin yüksek önündeydi. Şu anda buraya çıkılmıyor. Mağdur. Mağdur durumdayım. Evde yaşlı hastam var. Tansiyon hastası. Bronşit hastası. Hastam olduğundan yarın bir gün bir şey olduğu zaman bunları sorumlu tutacağım. Bir şey olduğu zaman, hasta olduğu zaman bunları sorumlu tutacağım. Ve bu şekilde yarım yamalak yolu bana yapmadan çektiler gittiler. Bu yol buradan geçmiyor, burada bitti dediler. Normalde benim evi yönünden çevirdiler yolu. Bana buradan çevireceğini de söylemediler karayolları. Anlaşma yaptılar. Benden sonrakilerle anlaşma yapıldı. Şu anda benim evi yönü hem alınmış durumda, hem ben mağdur durumdayım. Devlet büyüklerinden yani buraya gelip bakmalarını istiyorum, rica ediyorum. Burada olduğum buraya bir duvar artı şuraya da bir merdiven. Ben buraya nasıl çıkacağım?
Nasıl çıkmam lazım? Daha önce ben buraya çıkıyordum. Şu yol seviyesinden arabam çıkıyordu. Misafirim geldiği zaman misafirime araba çekecek yerim yok. Evimin önüne çıkacak durumum yok. Nasıl bir şey? Yani bu devletin zamanında nasıl böyle bir şey yapılıyor? Ben devlet büyüklerinden yani gerekenin yapılmasını istiyorum. Artı istiyorum duvar. Bana toprağı buranın alacağız dediler, almadılar. Duvar istedim, duvar yapacağız dediler, yapmadılar. Merdiven istedim, merdiveni de yapmadılar. Ben şu anda mağdurum. Kendi çabalarımla buraya merdiven yaptım. Karda, kışta burada düştüğüm zaman yine sorumluları onlardır. Hasta çıktığı zaman yine sorumluları onlardır. Gerekenin yapılmasını saygılarımla arz ediyorum devlet büyüklerinden. Bana yardım edilmesini istiyorum.